Demirtaş'ın seçimi de değerlendirelim ama Demirtaş'ın mesajı dediniz ya, bir onun üzerinden de bir geçmekte yarar var. Bizim dışımızda ama bizimle ilgili bunca spekülasyon yapılırken susmak olmazdı diyerek eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul adaylığından çekilmesiyle ilgili yazı yazdı. İlgili bu mesajı göndermiş oldu. Şimdi burada kirlenmemiş şeyler uğruna başlığıyla yazdığı yazı.
Evet. Evet.
Ne var buradaki hani altını çizmemiz gereken önemli noktalar?
Aslında Demirtaş biliyorsunuz aktif siyasete ara verdiğini söylemişti ve biz uzun süredir Demirtaş'ın güncel politikalarla ilgili bir mesaj verdiğini duymadık.
Ne mesaj verdi aslında? Evet.
Fakat eşinin, yani Başak Demirtaş'ın adaylık çıkışıyla birlikte aslında Demirtaş hem Demirtaş isminin siyasette ne kadar önemli olduğunu bir kere daha göstermiş oldu. Hem de DEM Partisi'nin tabanı üzerindeki etkisini bence tekrar gündeme getirmiş ve göstermiş oldu. Bugünkü mektubunda aslında sitem var. Başak Demirtaş'ın adaylığının öneminin anlaşılmadığını ifade ediyor ve demokratik yolların açılması, önünün açılmasından bahsediyor. Burada da önceki yayında da benzer bir yorum yapmıştım. Burada iktidarı aslında bir sürece, bir müzakereye zorlamak için atılan bir adım olduğunu düşünüyorum ben bunun. Fakat Demirtaş hem iktidarın bu adımı görmediğinden bahsediyor, hem de DEM Parti dışında kalan diğer siyasi yapıların da Başak Demirtaş'ın ya da Başak Demirtaş'ın adaylığının önemini kavramadığından bahsediyor ve daha küçük şeylere indirgendiğini söylüyor. Özellikle pazarlık, kendi cezaevi durumunun pazarlık konusu yapılmasının gündeme gelinmesinden çok rahatsız olduğu belli, onun altını çizmiş ve hiçbir bedel ödememiş insanların tutup bu şekilde yorum yapmasını doğru bulmadığını ifade ediyor. Fakat çok önemli bir şey var aslında, kimseye rest ve jest yapmıyoruz dedi burada Ayşegül Doğan ve seçimler sonrasına işaret etti. Acaba yapılan görüşmelerde mevcut durum sabit kalsın ve İstanbul seçimlerinin sonucunu görelim, sonrasında mı görüşmeler başlasın durumu da söz konusu olabilir. Çünkü Türkiye siyasetinde 5 dakika bile çoğu kez çok fazla olabiliyor. 5 dakikada değişebiliyor işler. Açıkçası seçim sonraki sürecin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Şöyle söylüyor, kararımız kimilerine göre rest ya da jeste göre biz böyle kararlar almıyoruz.
Kimilerine göre.
Dolayısıyla kimseye rest ya da jest yapmıyoruz dedi. Parti sözcüsü Ayşegül Doğan önemli ifadelerdi ama seçim sürecine yansıması nasıl olur noktasında. Hüseyin Bey nasıl olacak? Yani evet artık dengeler değişiyor mu diyoruz. Kaç gündür işte İstanbul'da ne olacak diye konuşuyoruz. Aslında bugünden itibaren